Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bootstrap dörtte kart yapısını göstereceğim. Kartlar nedir? Arkadaşlar mesela böyle e, e-ticaret sitelerinde ya da herhangi bir ürünün e, listelenmesindeki kullanılan e, bu kart tarzındaki şeylere kart deniliyor. Biraz farklı bir cümle oldu ama e, görünce şimdi anlayacaksınız. Kart oluşturmak için e, nasıl bir yapı kullanmamız lazım hocam? E, class'ına kart vermemiz gerekiyor. Şöyle div nokta kart dediğiniz zaman bir kart veriyorsunuz ki bunun e, kart stilinde olacağını belirtiyor ki ona göre arkadaki C S S kodlarını çağırıyor. Mesela bunun e, üst kısmına bir imaj, yani bir fotoğraf verelim. Bu fotoğrafı nereden bulalım? İnternetten buluruz. Class'ına da kartın imajının üstte olacağını, karttaki fotoğrafın üst kısımda hizalanacağını belirtiyoruz. Şimdi gelelim e, ürün diyelim. Görsele gelelim. Yani şunu alalım mesela. Ba, e, resmi yeni sekmede aç. Kodunu direkt şuradan alalım. Ne kapatıyorum. Geldim. E, source kısmına yazdım. Neye benzediğine bir bakalım. Böyle değişik değişik şeyler gösterdi. E, bunu stilinden biraz boyutunu boyutunu ayarlayalım. Kart kısmından bir stil verelim. E, buna da width on sekiz piksel de diyebilirsiniz. Rem de diyebilirsiniz. Artık o sizin keyfiyetinize kalmış bir şey. Ben on sekiz dedim, on sekiz boyutunda. İsterseniz bunu rem olarak değil de sizin piksel gibi alıştığınız gibi yapayım. Mesela bu ne olsun? üç yüz elli piksel olsun. Bakalım boyutu nasıl oluyor? Aynen. üç yüz elli piksellik olsun. Aynen üç yüz elli kalsın. Height'ini belirtmedim. Şimdi bu kartın e, üst kısmı şeydi. Bunu şimdi içerik kısmını oluşturalım. Ya da şöyle direkt kısa yoldan oluşturalım. Div nokta card body dediğimiz zaman hemen card'ın içerik kısmını oluşturuyoruz. Bu card'ın e, title'ını oluşturalım. O da nasıl olur? O da nasıl olur? Div nokta card title card başlığı card title diyelim direkt. İngilizceden gidelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi card'ın bir border verdi. Card'ın title, title kısmını yazdı. Şimdi bunun bir içeriğini yazalım. İçeriğini nasıl yapabiliriz? Bir paragraf etiketi yazarız. Ee, Lorem ipsum'dan alayım internetten. Ee, demo metin almak için, demo yazıları almak için Lorem ipsum'u kullanabilirsiniz. Burada geleyim ben beş e, paragraf ürettiğim. Şimdi onunla uğraşamayacağım. Şuradan şu yazıyı geldim yapıştırdım. Fazla oldu sanırım ama alayım ben yine de. Geldim paragraf etiketini yapıştırdım. Bakın böyle bir yazı geldi. Şimdi Bu paragraf etiketine de biraz card'ın e, niye olduğunu belirtelim. Class kısmına card text dediğimiz zaman bunun card'ın metini olduğunu anlamına geliyor ve ona göre bir stil özelliği tanımlıyor. Gördüğünüz title'dan biraz uzaklaştırdı. Ee, bunun için ekstra ne başka ne yapabiliriz? Mesela bir buton oluşturalım. Button type'ına e, tipi yazamadık. Yazalım. Evet. Button nedir? Devamını oku diyelim. Ee, buna da bir class verelim. B T N tire B T N tire outline tire hmm, ne olabilir? Primary diyelim. Şöyle bir devamını oku olsun. Şöyle de bir, evet, sağ yazdık, güzel oldu. Bu şekilde bir float özelliği tanımladık. Bu card olduğu belirlendi. İsterseniz bu imajın e, class kısmına özellikler verebilirsiniz. Mesela imajın class verelim. Class verelim. Rounded diyelim mesela. Mesela rounded diyelim. E, yuvarlaması lazım. Şöyle. Image rounded olarak kullanıyordu sanırım. Rounded e, card title'da kullanılıyordu. Hafif bir yuvarlatma var şurada şu anda ama çizgileri olmadığı için göremiyoruz imajın. Resimlerin çizgisi olsa göreceğiz de göremiyoruz şu anda. Bakalım circle işliyor mu? Tamam, aynen. Yuvarlatılmış olduğu için gözükmüyor. Class'ını sildim. Image fluid yapabilirsiniz bunu. Image fluid, yani responsive e, bir fotoğraf düzeni olduğunu e, belirtebilirsiniz. Kartta daha ne gösterilebilir? Kartta sadece bu şekilde fotoğraf mı ekliyoruz? Hayır, tabii ki de. Bunu siliyorum. Ekranda bir şey yok. Şimdi e, farklı bir kart tipi göstereyim ben size. üç tane mesela e, hepsini yan yana oluşturan bir e, kart yapısı ya da e, div kısmının e, resim kısmının solda olup sağ, sağ tarafta da yazı olduğu şeyi göstereyim. Şöyle oluyor. Div nokta card diyelim. Margin bottom üç yapalım. Hocam farklı farklı şeyler gösterdim. Margin bottom nedir? Margin bottom M B ne demek arkadaşlar? Margin bottom yani kenar kenardan, yani alt kenardan, margin boşluk demek. Bottom da alt demek. Alt boşluktan üçlük bir boşluk bırak demek anlamına geliyor. Margin bottom'ı kullandım ben. Card'ımı kapatıyorum.
Hatta buna bir boyut verelim. Style width kaç piksel olsun? beş yüz piksel olsun. Gelelim buna e, ne verebiliriz? Bir tane row verelim. Bir nokta row. Geldik, bunun içine de bir col verelim. Div, div nokta col. Col'un içine de M D dört yapalım ki medium cihazlarda medium cihazlara geldiği zaman da sol tarafta olsun ki sol tarafta e, dörtlük bir alan kaplasın, on iki piksellik alanda. Yani şunun boyutuna göre on iki piksellik kaplasın. Şey, e, dört, dörtlük kaplasın, dörtlük bir alan kaplasın. E, buna da ne verebiliriz? Image, img source. Boyut, hangi fotoğrafı alsam yine? Hangi fotoğrafı mı alsam bilmiyorum. Ürün diyelim. Görseller diyelim. E, şunu yine alayım ben. Resmi yeni sekmede aç. G almış. Geldim. Şu image source kısmına yapıştırdım. İmajın özelliğine e, class'ından bir kart, kartın imajı olduğunu belirteyim. Sonra buradan bu col'dan çıkayım. Hatta bir bakalım ne olmuş ne bitmiş diye. Gördüğünüz gibi sola yatırdı col'unu, çünkü bir row'un içinde çalışıyoruz şu anda. Ee, col, e, bir tane daha col verelim. Buna da sekizlik bir col verelim. Div nokta col tire sekiz ki on ikiye tamamlıyoruz. sekizlik kısma da bir e, bunun bir içeriği olduğunu belirteceğimiz için div nokta card tire body diyelim. E, bunun da bir başlığını oluşturalım. Div nokta card tire title title diyeyim. Card title diyelim direkt ya da anlamanız için. Card title dedim. Burada da bir metin oluşturalım. Metine bu bir metindir demektense gidelim lorem ipsum'da yine ürettirelim. Bunların e, WebStorm'da vesaire e, genellikle eklentileri oluyor arkadaşlar. Mesela şunu geleyim hemen şuradan alayım. Şu kadar alsak yeterli herhalde. Bu bir metinin alanına paragrafa yapıştırayım. Bunun geleyim e, class'ına card text olduğunu belirteyim. İsterseniz altına e, farklı farklı yapılar kullanabilirsiniz. O tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben şimdi bir şey diyemiyorum. İsterseniz ya da şöyle de yapabiliriz. Mesela tam buton da belirtelim bari de en azından diğerlerine benzesin. Button e, class btn btn outline um, warning.
Diyelim buton ya da devamını oku diyelim. Geldim, baktım neler oluyor, neler bitiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. İsterseniz bu yazıyı biraz silebilirsiniz. Şöyle şuradan şuraya kadar bir sileyim de fazla gözükmesin. Tamam. Gayet güzel. Bu şekilde resimler vesaire oluşturabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buraya mesela kart text'in altına, şu kart body'nin altına metin içeriğinde mesela bir paragraf daha oluşturursunuz. Mesela önceki derslerde ne öğrenmiştik? P class text muted'ı öğrenmiştik. Burada ne olur mesela? üç dakika önce oluşturuldu dersiniz mesela. Güzel bir görüntü oluşur. Ya da gelirsin e, farklı şeyler oluşturursun. Farklı yapılar oluşturursun. Ama burası tamamen e, size kalmış. Bunu P yerine değil de small olarak da belirtebilirsiniz. Bakın small olarak belirttim ben. Bakın küçük bir yazıyla üç dakika önce oluşturuldu vesaire. İsterseniz buna bir B R tagı atarsınız. Ee, böyle olur. Ya da hiç B R tagını kaldırırsınız. Bu şekil aynı şekilde gelir. E, buradaki özellikler size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Başka kartta e, çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Bunları zaten bilseniz gerileri zaten çorap söküğü gibi geliyor. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle.